Ben de
De, Tuna ile sen keşif yap abi bak. Şunu bak şu var ya bak.
Aha.
Şuraya bak. Bundan bir de obsidyen kassanıza. Sen kal istersen ben bakayım.
Bu çocukları.
Atarım sana.
<chuckles>
Ee, vallahi
Ay, ay, Enes.
Gene mi geldi?
Ben sola doğru gidiyorum valla.
Lan yeter yeter.
yanıyorum.
Hocam gene öldüm.
Kafanı sikeyim.
Allah.
Gel bende var ama nasıl <laughs> geleceğim?
Allah.
Kanıtını da çek.
Kanka video da çekeceğim.
Ananın am. Abi duvardan niye geçiyor bunun mermisi?
Tuna altmış bir vuran buldum kanka, istiyor musun?
Evet hocam, oha.
Ah.
Aa, içlerine girin.
Kanka vuruyormuş. Enes vuruyorlar.
Kim vuruyor?
Geleceğim sonra bir dakika.
Duvar, duvar arkası
Şey.
Ya hocam sen gururu gururu
vuruyorlar.
Ha.
öldüm öldüm.
Kim vuruyor oğlum?
Ya nasıl ölüyorsun hocam?
Hocam zibilyon tane yaratık var, sen hala burada bir şey var diyorsun.
Harbi oğlum hadi.
Ya hocam lav gitmiyor, lav gitmiyor.
<chuckles> Nereden geldi oğlum bu da?
Hocam bu lav nereden geliyor ya?
Niko şuraya bak.
Hocam bak vallahi kanser olacağım şimdi ha.
Ne O ne amına koyayım, ağaç var.
<chuckles> Hocam ölme ölme.
Öleceğim hocam.
Hile oç.
Na attım, izle şu
Hocam sen
Hocam!
kayıtları.
Ya hocam.
Na sen izle şu kayıtları.
Ya.
Tamam Niko tamam, bir dur ya, dur. Ya hocam yok, bırakmıyorlar peşimizi.
Çok vuruyor, çok vuruyor.
Oğlum sen ona vuramıyorsun bir de ya. Adalet mi lan bu?
Böyle basınca böyle oluyor.
Ha biliyorum öyle alay.
Oha!
Kaplumbağa. Ananı
Oy!
Bu ne?
sikeyim.
Bu ne amına koyayım?
<laughs> Bu ne oğlum?
Bu ne?
<chuckles>
Bu ne?
Ay, ay, ay.
Aaaa!
<chuckles> Ananı o ne? Gördünüz mü?
Lan bu ne? Bu ne oğlum?
Geldim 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 geldim.
Ne oldu oğlum ne?
Şu ne? Şu uçan şeye bak. Bu ne? Bu ne amına koyayım?
Ne ne? O ne o?
Şuna bak. Bu ne?